Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Hazreti Ali Kerramallahu veçhehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir el-Ceylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Efendim Babıali dersinin 29.sundayız ve dahi Nebe suresinin 29. ayet-i kerimesini Seyyidimize ikram edilmiş Fütuhat kapısında tefsirini beyan ederken Estaizu billah ve kulle şeyin ahsaynâhu kitaben, her şeyin hesabını bir kitapta yazıp tespit ettik ibaresinde burada bir ilim vardır diyerek ilim formunda tespit hatalarından, hesap formunda tespit hatalarından bahsetmiştik ki ve onu açmak üzere inşallah bugünkü kısa dersimizi beyan etmeye gayret edeceğiz. Evet, bugün bilim dünyasının içinde olduğu ilim hakikatin içerisinde yol alabilmek için yapılan tespit çalışmaları genellikle o insanların hangi cihetten olaya baktıkları ile yakinen ilişkili bir durumda bizim karşımıza çıkmaktadır. Bu da hem bilim dünyasındaki insanları zora sokan bir hakimiyet olgusunu oluşturma çabasına vesile olduğu gibi hem de bilim adamlarının bu tespitleri yaparken zorlanmalarına vesile olmaktadır. Bu yüzden burada bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın Nebe suresinin 29. ayet-i kerimesinin hikmetinden beyanatla bizlerin o bilim adamlarına bir usul beyanatı olacaktır bu dersimiz. Efendim, bilim dünyasında herhangi bir kuramı yerine getirirken genellikle başlangıçta keşfedilmiş olan bir ipin ucu tutulur ve çekilir ve ardından elde edilen tespitler bir sonraki ve bir sonraki adımla devam ettirilerek nihayetinde bir formül hasıl olur. Ancak bunlar form itibariyle tam olarak doğru olduğu söylenemez. Zira sonrasında bu ipin bazı uçları yanlış yollara doğru kaymakla kalmaz. Aynı zamanda bu formların bozukluğuna ya da kısa bir zaman sonra illetli bir hale gelmesine vesile olur ki her bir illet bilim dünyasında sanki bir sonraki aşamaya geçmek için gerekli olan vasıta olarak kabul edilse de bu vasıtanın sağlamlığı için bu formun düzgün bir şekilde tayin edilmiş olması gerekir. Zira bastığınız her bir tahtadan bir sonraki basamağa geçerken ayağınızın altındaki tahtanın dahi sağlam olması bilim dünyasında hasbi bir yolculuğun gereklerinden biri olarak izah edilmelidir. O halde gelin sizlerle beraber bu formun ne olduğunu ifade etmeye çalışalım. Zira yeryüzünde var olan her şey aslında en az 3 dayanakla bir mecraya mecburdur. Hani saç ayağı diye tabir ediyoruz ya, elimizde tuttuğumuz bir tepsiden hareketle En az 3 tane bacak gerekiyor bir şeyin adam akıllı mecrasında bulunabilmesi için. Dördüncü bir ayak bir başka vesile için ihtiyaç. Ancak mecrayı kaim olması için gereken olan bu 3 dayanakın aynı zamanda ilmi hesapların formunu meydana getirirken tespit aşamasında yapılan hataların da temelini oluşturmakta. Bu yüzden tespit dediğimiz hususu kısaca beyan etmekte fayda var. Hangi doğruya ulaşmak için hangi yanlışları yapabilir olacağımızı bilmek ve o yanlışları da yanlışlığa düşmeden evvel ulaşılması gereken keşif adımları olarak görebilmek için bu saç ayaklarına ihtiyacımız var. Bu saç ayaklarında genellikle bir en fazla ikinciye geçmiş olmak bir sonraki aşamada biraz önce bahsetmiş olduğumuz üzere üzerine çıkacağımız yeni bir zeminin mecra olmasından çok bizi zorlayıcı bir iklime ve bir yapıya götürerek bazen metaforlara kayılmasına, bazen de o işten vazgeçilmesine vesile olduğu gibi bir sonraki aşamada yapılacak olan ciddi hataların temellerinde orada saklı tutulmuş bir mizan anlayışıyla hareket ettiğimizi gösterir. O zaman biz bir canlı varlık olarak bulduğumuz her türlü bilimsel gerekliliğin birer araç olduğu nispetiyle baktığımızda her bir adımda var olan ikincilden sonraki üçüncü sac ayağını bilmek doğru ve istenilen mecranın meydana gelerek aslında ilmi çalışmanın da tespit niteliğinin ötesinde bir mecra kurgusunda sağlamasına vesile olmaktadır. O zaman bu tespit dediğimiz unsurun üç cihetinden şöyle bahsedelim. Birinci cihet elbette insanın aklına gelen ilk fikirdir. Örneğin suyun belli bir ısıya geldiğinde kaynadığını fark etmek birinci tespittir. Bunu ilk defa tespit ettiğimizi ve ölçümlemeye niyet ettiğimizi düşünelim. Dolayısıyla bu suyun kaynadığının farkındayız. Bunu gördük, bunu gözlemledik. O zaman bunun bir formülüne ihtiyacımız olacak ki sonraki zaman diliminde insanlar bu kaynama fonksiyonunu kullanabilsinler. Şimdi tek cihette baktığınız zaman su bir ısı alıyor, bir enerji alıyor, moleküller harekete geçiyor ve bu yüzden gaza dönüşüyor diye bakabilirsiniz. Bu birinci cihettir. Ve cihetin ilki genel itibariyle dünyevi fiziksel koşulların o anki haliyledir. Yani zamana bağlı birinci cihettir. Konuma bağlı, özür dilerim. Konuma bağlı birinci cihettir. Konuma bağlandırıldığı için de genellikle bulunduğu mecranın dışına çıkıldığı andan itibaren bu bilimsel veri değişkenlik gösterir. Öyle ya, hepinizin bildiği üzere normal şartlar altında sevgili genç kardeşlerimizin bildiği kısaltmasıyla NŞA'da 100 derecede kaynayan suyun varlığı o anki mekanla ilişkili. O zaman bu tespitin birincisi mekanın özelliğine bağlı olduğunu bilmek gerekiyor. Mekandan hariç bir teyakkuz, mekan teyakkuzundan hariç bir fikirle bir bilimsel sağlamlık sağlamak bu mantıkla kesinlikle doğru olmadığını söylemek gerekiyor ve her zaman bu konuda ciddi sıkıntılar bilim dünyasını sarsmış, sarsıcı etkiler bırakmıştır. O zaman birinci olarak mekansal koşulları bilmemiz gerekiyor.
İkinci koşul olarak mekanın ardından bir bakıyoruz ki bunlar başka bir yerde 100 derecede kaynamıyor. O zaman mekandan farklı olarak fiziksel koşullar karşımıza çıkıyor. Yani bir suyun bulunduğu fiziki şartlar onun özellikleri ve onda var olan bilimsel hakikati görmemize vesile olacak. O zaman mekandan hariç mekanı oluşturan unsurlardan en önemlisi olan fiziksel koşullar. Bazen kimyevi koşullar. Çünkü suyun bile bir başka maddeyle karışmamış olması gerekiyor. İşte şekerli su, tuzlu su gibi farklı karışımlar elde ederseniz farklı kaynama noktalarına doğru erişebiliyorsunuz. O zaman burada mekanı meydana getiren bütün cihetleri görmek gerekiyor. Yani o fiziksel koşulların da içinde bulunduğu o mantaliteyi, o mekaniği etkileyecek olan diğer unsurları görmek, yani gözünü açıp tabiri caizse şöyle bir etrafında dönmek gerekiyor. Bu da bugün bilimsel dünyanın biraz daha yanaştığı tespit koşullarından biri olmakla beraber üçüncü gelen koşul bizim için daha ehemmiyetli ve kıymetli olduğunu beyan etmek lazım ki o da zaman koşulu. Çünkü zaman koşulu içerisinde hareketi ve değişimi göstermektedir. Örneğin bu suyu gittikçe yukarılara çıkardığınızda basınç farklılığından dolayı bir hareket olduğu için, bir farklılaşma olduğu için farklı derecelerde kaynamaya başlıyor. Yani zaman dediğimiz konunun yükseklikle ne alakası var demeyin. Zaman kendi içerisinde hareket, yer değiştirme ve konumlandırma ile yakinen ilişkilidir. Çünkü mekanın konumsal farklılığı zamanın özelliğini tayin etmekte bir yöntem olarak kullanılabilir. Bir başka dersin konusu olan bu hakikat ve hikmetle şunu anlamak gerekir ki bir tespiti yapabilmenin üçüncü koşulu zamansal formun öncesini ve sonrasını kontrol etmekle mümkün olur. Dolayısıyla bizim hemen kontrol aşamasına geçip bir başka deneyi yapmadan önce ve kontrol kaplarını oluşturmadan önce tabiri caizse bilmemiz gereken şey zaman koşulunu oluşturmaktır. O zaman mekan, mekanı oluşturan koşullar ve bunun üzerinde bulunmuş olduğu zaman koşuluyla artık elimizde bir mecra vardır. Bu mecranın üzerinde nerede durduğumuzu görmekse mecranın kapasitesini belirleyecektir. Yani bilim dünyasında atılmış bu yeni adımla elde edilecek olan keşfi metodolojinin hangi alandaki hangi bilim dallarını etkileyebileceğini görmek artık mümkündür. Ve tespitin ciheti bu olur ile başlar. Olur ile başlar. Olurun varlığı, olmazlığı ortadan kaldırabilecek olan bütün imkanları mümkün kılacaktır. O zaman bilim dünyasının burada atacağı adımlar ilmi hesap formunda tespit hatalarından uzaklaşarak bu formun doğru bir biçimde ele alınmasına vesile olacaktır. Bilim dünyasında bir usulü daha beyan ettik. Cenab-ı Hak Seyyidimizin hizmetinden bizleri ayırmasın diyelim. Ramazanınız mübarek ola, hayırlar fethola, şerler defola. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.